Evet, bugün burada niye toplandık? Çünkü çok güzel bir bilim kurgu dizisinden konuşacağız. Scavengers Reign biliyorsunuz daha önceki videoda da bahsetmiştim. Benim son zamanlarda izlediğim ve epey beğendiğim bir yetişkin animasyon dizisi. Bu diziyi birçok kişinin animeye benzettiğini söyleyerek başlayabilirim. Ki zaten yapım aşamasında da Miyazaki'nin Rüzgarlı Vadisi'nden epey esinlenmişler. Ki Rüzgarlı Vadi'den de yine bir önceki videomda bahsetmiştim. Dizinin konusundan basitçe bahsedecek olursak, bir uzay gemisi başka bir güneş sisteminde güneş fırtınası yüzünden arızalanıyor ve gemi mürettebatı bu sistemdeki bir gezegende mahsur kalıyor. Bu gezegen çoğu bilim kurgu yapımında görmeye alışkın olduğumuz o ıssız izbe gezegenler gibi değil. Aksine hayat dolu ve envai çeşit canlı var. Karakterlerimizin bu gezegeni tanıması, oradaki canlılarla haşır neşir olmalarını, orada hayatta kalmak için verdikleri mücadeleleri ve tekrar dünyaya dönmek için gemiye ulaşmaya çalışmalarını izliyoruz. Dizi çok ilginç bir dizi. Böyle öte gezegenleri ve yaşam formlarını gösteren diğer dizilere göre biraz daha az ciddi diyebilirim. Mesela Expanse'te de benzer temalar işleniyordu. Ama orada bunlar çok daha ağır ve gerçekçi bir şekilde gösteriliyordu. Ama hali hazırda bu bir animasyon dizi zaten. Yani Expanse'deki gibi bir ağırlık ve ciddiyet beklemek haksızlık olabilir. O yüzden şans verip izlerseniz böyle çok keskin sınırları olan bir gezegen beklemeyin. Dizinin en güzel yanı farklı yaşam formlarının büyüleyiciliği ve karmaşıklığını gösterirken bir yandan da yabancı bir habitatın o düşmancılığını da gösterebilmesi. Düşünsenize şu an bu dünyada, hatta bizim ülkemizde sizi hiç bilmediğiniz bir ormana atsalar ne yapacağınızı şaşırırsınız. Karşınıza vahşi bir hayvan çıksa ne yapacaksınız? Yolunuzu nasıl bulacaksınız? Yani sudan çıkmış balığa dönersiniz. Bu dizide bambaşka bir gezegendesiniz ve buradaki bitkilerin ne işe yaradığını bilmiyorsunuz. Hayvanların huyunu suyunu bilmiyorsunuz. Dizi bu tekinsizliği çok iyi bir şekilde hissettiriyor. Bu Vesta gezegeninde çok çeşitli bir ekosistem var. Mesela karakterlerimiz yolda yürüyor ve bir bitki görüp onu inceliyorlar. Ama bu bitkinin altından ne çıkacağını bilemiyorsunuz. Sevimli ya da zararsız görünen bir hayvanla karşılaşıyorlar ama onun her an bir şeyler yapabileceğini hissediyorsunuz. Zira bu gezegende karakterlerimizin başına gelmeyen kalmıyor. Ama yine kurtuluş da oradaki doğanın kendisinden geliyor. Mesela bir hayvanın verdiği bir zararı başka bir bitkiyi kullanarak giderebiliyorlar.
Açıkçası zaman zaman zorlama duran ve diziyi böyle yetişkin animasyon değil de çocuklara yönelik bir çizgi film seviyesine çeken kısımlar vardı. Bambaşka bir gezegende garip bir şekilde dünyadakine çok benzer canlıların olması bunlardan biriydi benim nazarımda. Elbette salt gerçekçi olmasını beklemek haksızlık olur. Hem zaten bir gezegeni ve oradaki yaşam formlarını tasvir ederken ne kadar gerçekçi olunabilir ki? Sonuçta gerçekte yaşam baran... Gerçekte yaşam baran... <laughs> Sonuçta gerçekte yaşam baran... <laughs> Allah'ım ya, Baran kim? Of, Baran. Sonuçta gerçekte yaşam barındıran başka bir gezegen görmedik. Elimizdeki tek örnek bizimki. Sanırım bu yüzden de kuşa, böceğe çok benzeyen canlılar var dizide. Ya da ne bileyim at, geyik, örümcek gibi hayvanların neredeyse birebir aynısını bulabiliyorsunuz. Yabancı bir ortamın o düşmancılığını hissettiriyor dedim ya. Mesela bir canlının kalbine tutunup onu ele geçiren bir parazit var. Gerçekten çok korkunç bir canlı. Gerçi düşününce bizdeki bazı canlılar da bununla yarışabilir. Mesela Cordyceps. Böceği ele geçirip hareketlerini kontrol ediyor. Sonra içinde ne var ne yoksa tüketiyor. En sonunda da hayvanın başından ya da gövdesinden bir yerinden böyle havaya uzanarak sporlarını saçıyor. Adamlar bir belgeselde bu mantarın bir karıncayı ele geçirdiğini görüp üzerine Last of Us'ı yapmışlar. Yani bizde de bilim kurgu oyunlarına ilham olacak kadar ilginç canlılar var. Ama bu mantarın her bir türü sadece tek bir böceğe göre evrimleşmiş. Yani mesela bir böceği ele geçiren bir karıncayı ele geçiremiyor. Hatta Avustralya'daki bir karıncayı ele geçirebilen aynı mantar Amerika'daki bir karıncayı ele geçiremiyor. Çünkü çok uzun yıllar boyunca spesifik olarak o hayvana göre evrimleşmişler. Hatta Last of Us'ın gerçek olma ihtimali de bu yüzden çok düşük. Çünkü insanları ele geçirebilmesi için milyonlarca yıl evrim geçirmesi gerekiyormuş. Ama ne hikmetse bu dizide başka bir gezegenden gelmiş, bambaşka biyolojiye sahip bir insanı oradaki her hayvan çok kolay bir şekilde etkileyebiliyor. İşte burası bana gerçekçi gelmeyen kısımlardan biriydi. Hatta yine Expanse'den örnek vereceğim. Orada da dizinin sonlarında böyle başka gezegenlerde yerleşim yerleri kurmuşlardı. Ve orada küçük bir çocuk kendi yediği bir şeyden oradaki bir kuşa veriyordu. Ve doğal olarak kuş ölüyordu. Hatta babası da e, buradaki canlıların biyokimyası bizimkinden oldukça farklı. O yüzden onlara hiçbir şey verme diyordu. Yani biyolojik, evrimsel artık ne derseniz deyin ama Expanse'deki gibi böyle bilimsel yasalara daha uygun olan bilim kurgu öğelerini ben daha çok seviyorum. Ha bu arada Scavengers Reign'in olayı başka, vermek istediği mesaj başka. Yani bu bilimsel gerçeklik sınırlarının bulanık olması dizinin özüne zarar veren bir şey değil kesinlikle. Sadece ben bilim kurgu okurken ya da izlerken daha böyle gerçekçi, keskin sınırları olan şeyler izlemeyi seviyorum.
Dizideki ekosistemle birlikte izleyicinin aslında farklı farklı yorumlayabileceği bir sürü şey var. Mesela insan algısına göre e, yaşam döngüsü çok kısa olan canlılar var. Yani birkaç saniye içerisinde doğuyor ve ölüyor gibi düşünün. Bunu çok güzel ve dokunaklı sahnelerle vermişler ve oraları izlerken şöyle düşünüyorsunuz. Her canlı bilinç seviyesi ya da ömür süresi ne olursa olsun en az insan kadar eşsiz ve değerli. Ya da ekosistem, genel olarak doğa aslında insanlara hiç de ihtiyaç duymuyor. Kendi haline bıraktığınız sürece her koşulda bir şekilde işlemeye devam ediyor. Zira en zayıf canlı bile yolunu bulup hayatta kalıyor. Kısacası yaşamın var olabilmesi için aslında akıllı bir canlı türüne gezegenin ihtiyacı yok. Dizide bu fikri çok güzel işlemişler. İnsan doğanın ya da gezegenin efendisi değil, onun sadece bir parçası. Ve tabii ki doğanın bir parçası olmak demişken dizide bütün canlıların kolektif bir düzende yaşadığını da görüyoruz. Yani sanki gerçekten bu ekosistemde her canlının, her bitkinin, her hayvanın kendine ait bir görevi var ve bunu yerine getirerek bir şekilde başka bir canlıya faydaları dokunuyor. Dizinin bundan sonrası spoiler içeriyor. O yüzden izlemediyseniz bu kısmı atlayabilirsiniz. Mesela oradaki hayvanlardan bahsetmişken bu Kevin karakterinin beraber takıldığı şişko bir hayvan vardı ya. O mesela çok korkunç bir hayvan. Ya öyle canlı olmaz olsun. Hem telekinezi yapıyor, hem zihin kontrolü yapıyor. Beslenmesini bile başka canlılar üzerinden gerçekleştiriyor. Ha, Cayman karakterine az bile. Çünkü izlediyseniz zaten <clears throat> Demeter gemisinin başına gelen her şeyin onun yüzünden olduğunu biliyorsunuzdur. Zaten dizi boyunca ağlak ağlak dolaşıyor. Yani hiçbir şekilde empati kuramadım ben bu karakterle. En zayıf anlarında bile ne bileyim böyle bir acıyıp kendimi onun yerine koyduğum hiç olmadı. Chris karakteri üzerinden e, bence çok okunabilecek mesaj vardı. Evet, kötü ve bencil birisi, orası aşikar. Ama kolonilerde hayatın nasıl olduğuna dair bir izlenim edinmemiz için özellikle bu şekilde yazıldığını düşünüyorum. Dizide insanların yıldızlar arası seyahatler yapabildiğini, başka gezegenlerde koloniler kurduklarını zaten biliyoruz. Muhtemelen bu kolonilerde yaşayan insanların kaynakları son derece kısıtlı ve çok çetin şartlarda hayatta kalmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla sadece Chris kadar soğuk bir mantığa sahipseniz ve pragmatist biriyseniz hayatta kalma şansınız artıyor olabilir orada. Demeter'deki insanları zerre umursamaması, Azi'yi bile sadece işine yaradığı ölçüde önemsemesi, kendi grubundan olan bir çocuğu satması gibi davranışlarıyla bu pragmatistliği çok iyi bir şekilde görüyoruz. Bu karakter en ufak iyiliği bile bir dikkat dağıtıcı olarak görüyor. Yani iyilik ya da kötülük yapmak değil mesele, onu hedeften alıkoyması. Hedefi de Demeter'deki kargoyu alıp koloniye götürmek. Ki zaten birçok yerde bu malzemelerin orada hayatı çok kolaylaştıracağını, çok işine yarayacaklarını söylüyor.
Bu gezegende genel olarak garip bir simbiyoz vardı. Mesela o dobişko hayvan Cayman'ı kendi kölesi yaptı neredeyse. Ama o da ondan etkilendi. Hatta en sonunda tamamen onun isteklerine göre hareket etmeye başladı. Bunun sebebi de muhtemelen bu gezegendeki yaşam formları biraz daha basit kaldığı için insan kadar karmaşık ve zor bir kurbana ilk defa denk gelmesiydi. Bir de mesela şey diyenler de olmuş. Hayvanın en son çok agresifleşmesi ve çok uç noktalarda davranmasının sebebinin insanın açgözlülüğünü tatması olduğunu söylemişler. Dizinin sonunda insanlar kolektif bir şekilde birbirlerine yardım edip kurtuluyorlar. Ama yalnız takılan Chris için işler o kadar iyi gitmiyor. Sonuçta yine başkalarının yardımına muhtaç kalıyor. Burada da bence insanın o sosyal doğasına bir gönderme yapmak istemişler. Bir de klişe sonu tercih etmeyip mürettebatı tekrar dünyaya göndermemeleri benim hoşuma gitti. Her ne kadar kendi istekleri dışında da olsa orada bir yaşam kurmaları, gezegeni ve canlıları daha iyi tanıyıp adapte olmaları bence çok güzel düşünülmüştü. Hem oradaki insanların birbiriyle hem de diğer canlılarla uyum içinde yaşaması bence dizinin genel tonuna çok uygun olmuş. Bu arada çok basit bir bitki türünün aslında gezegendeki en güçlü ve en etkili canlılardan biri olması da çok güzel düşünülmüştü. Liva'yı ele geçiriyor gibi gözükse de aslında onu hayatta tuttu ve gezegene adapte olmasını sağladı. Hepsini geçtim, üremesini sağladı. Dizide böyle yarı mekanik, yarı organik bir canlı türü ortaya çıktı. Eğer bilim kurgu seviyorsanız bu diziye mutlaka şans verin. Burada dizinin görselliğine de bir parantez açmadan geçmek istemiyorum. Zira dizinin çoğu elle çizilmiş animasyonlardan oluşuyor. Odak noktasında doğanın ve canlıların olması, konuları böyle bir anime tarzında işlemesi bence çok tatlı bir dizi. Zaten bölümler yirmişer dakika ve dizi toplamda sadece bir sezon. O yüzden bir iki günde hemen izleyebilirsiniz. Buna benzer dizi önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Beğendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.